Bu programımızda uykuya varırken ve uyandığında okunacak dualar nelerdir? Ali İmran suresinin yüz doksan yüz doksan birinci ayetiyle beraber birkaç hadis-i şerifi size arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî halkis semâvâti vel ardi ve ihtilâfil leyli ven nehâri le âyâtin li ulil elbâb. Ellezîne yezkurûnallâhe kıyâmen ve ku'ûden ve alâ cunûbihim. Sadakallahul azim. Muhakkak göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelip sürelerinin uzayıp kısalmasında, düşünen insanlar için elbette birçok dersler vardır. Onlar ki Allah'ı gah ayakta, divan durarak, gah oturarak, gah yanlar üzere zikrederler. Huzeyfe ve Ebu Zer radıyallahu anh demiştir ki, Bismillahirrahmanirrahim. An Huzeyfete ve Ebi Zerrin radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ eva ila firâşihi kâle Bismikallahumma ahya ve emutu. Sadaka Resulullah. Huzeyfe ve Ebu Zer radıyallahu anhuma demişlerdir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatağına uzandığı zaman şöyle dua ederdi. Bismikallahumma ahya ve emut. Allah'ım, ölümün kardeşi olan uykuya dalarken senin isminle ölür, yani uyur, senin isminle dirilirim, yani uyanırım. Buhari Deavat yedi nolu hadisi şerif. Bu hadisi şerifi Ebu Hureyre rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İzâ eva ahadukum ila firâşihi felyenkuz firâşehu bidâhileti izârihi fe innehu la yedri ma halefehu aleyhi. Thumma yekulu bismike Rabbi veda'tu cembi ve bike erfa'uhu in emsekte nefsi ferhamha ve in erselteha fahfazha bima tahfazu bihi ibadeke salihin. Sadaka Resulullah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Biriniz yatağına yatacağı zaman elbisesinin bedenine temas eden iç tarafıyla yatağını silksin. Çünkü o kişi en son yatağından kalktıktan sonra oraya böcek ve haşere cinsinden hangi mahlukun girmiş olduğunu bilemez. Bu ön temizliği yaptıktan sonra da şöyle desin. Bismike Rabbi veda'tu cembi ve bike erfa'uhu in emsekte nefsi ferhamha ve in erselteha fahfazha bima tahfazu bihi ibadeke salihin. Buhari Deavat on üç, Müslim Zikir altmış dört nolu hadis-i şerif. Hadisteki duanın meali, Rabbim senin adını anarak sağ tarafım üzere yatağıma yattım. Yine senin ismi celilini zikrederek yatağımdan kalkıp uykudan uyanacağım.
Eğer uykudayken ruhumu kabzedeceksen bana merhamet edip kusurlarımı bağışla. Şayet uykudan uyandırıp hayatımı idame ettireceksen, sana ve kullara ait hukuka riayet eden salih kullarını hıfz ve kelaetine aldığın gibi beni de her türlü kötülükten muhafaza et. Hadiste tavsiye edilen temizliğin keyfiyetini Efendimizin yaşadığı dönemin şartları açısından değerlendirmek daha uygun olur. Zira o zamanın şartlarında evler ahşap idi ve ışıklandırma sistemi yoktu. Dolayısıyla Efendimizin insanın yatağına girerken hem maddi hem de manevi anlamda korunmasını tavsiye etmesi gayet doğaldır. Bunu da o zamanın şartları içerisinde yapılabilecek bir şekilde tavsiye etmiştir. Günümüzde ise hem ışıklandırma sisteminin gelişmiş olması, hem haşere tarzı mahlukatın evlerde az bulunuşu, hem de temizlik araçlarının gelişmiş olması temizliğin keyfiyetini değiştirmiştir. Burada önemli olan yatmadan önce yatılacak yerin zarar verebilecek unsurlardan temizlenmiş olması, ikincisi de ölümün küçük kardeşi olan uykuya dalmadan önce hadiste tavsiye edilen duayı okuyarak tevbe ve istiğfarda bulunmaktır. Son hadisi Hazreti Ayşe validemiz rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Aişete radıyallahu anha enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ ehaze medece'ahu nefese fi yedeyhi ve kara'a bil muavvizati ve mesaha bihima cesedehu. Sadaka Resulullah. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yatağa uzanacağı zaman muavvizat denilen İhlas, Felak ve Nas sureleri okuyarak ellerine üfler, onlarla vücudunu sıvazlardı. Buhari Deavat on iki nolu hadisi şerif. Rabbim sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hakiki manada anlayarak, Allah'ın rızası başta olmak üzere Aleyhisselatü Vesselam'ı hoşnut ederek, onun memnun olacağı, ona hakiki manada ümmet olacağımız şekilde hareket etmeyi Rabbim bütün dinleyicilerimize, bütün Müslümanlara nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.